Diye bugün geçen sizlerle birlikte bugün geçen bugün sizlerle birlikte Crafting and Building oynayacağız gençler ve yanımda yine babam var gençler, evet. Evet babacım.
Selamünaleyküm gençler.
Aleykümselam babacığım.
Ne yapıyorsunuz ya?
İyiyiz babacım, sen ne yapıyorsun? İnşallah onlar da iyidir. Ve gençler bu bölümde bayağı bir geliştim ben. Aslında her şeyi ben yaptım. Babam ben her şeyi sabahleyin uyanıp yaptım. Babam hiçbir şey yapamadı.
Buralar çok değişmiş.
Evet babacığım, burada görmüş olduğun gibi sana benzeyen bir heykel var ama sen değil.
Evet, çok güzel.
Ve burada da bana benzeyen bir heykel var. Kendiminkini çok benzetmişim nedense.
Vay be, eline sağlık.
Teşekkürler babacığım. Geçer bunu nasıl...
Aa, bir tarafında ben, bir tarafında sen mi varsın?
Evet. Ve geçer bunu nasıl yaptığımı soracaksınız gençler.
Hmm.
Bu terakota, bu da sarı yün. Gençler evet, ben de böyle bir yaptım. Şu terakotaları da buradan aldım gençler. Bu terakota dağından. Ve babacığım evimiz nasıl olmuş? Evi bu bölümde yaptım.
Evin içine girdim. Çok güzel. Yatak matak var evde.
Babacığım alt kat senin, üst kat benim. Bak senin için özel böyle yeşil yatağımız var.
Evet, çok güzel.
Burada koyu yeşil. Hatta babacığım bak gizli yer var bak.
Evet.
Bak şurayı kır. Hop. Fırın ve eşya masamız burada. Hemen senin yatağını ben tekrardan şuraya koyayım.
Hmm. Alt tarafa sakladın yani, öyle mi?
Evet. Saklansın orada.
Vay.
Burası da geçer benim yerim.
Mantıklı.
Burada da tezgah var. Ve gençler ben köy buldum babamdan. Babam o zaman oynamıyordu. Ben tek başıma köy buldum babacığım. Köyün oraya gidelim mi seninle birlikte?
Gidelim hadi bakalım.
Gel babacığım. Şu an.
Arkandayım.
Heh. Ve babacığım bak böyle zil ekledim. Böyle çalabiliyoruz. Dur, niye çalamadım?
Hmm. Çok güzel, çok güzel.
Bak böyle babacığım saksıda kaktüs de ekledim. Bu kaktüs var ya, saksıya gelince böyle oluyor. Minecraft'ta böyle bir şey var.
Allah Allah.
Evet.
Hmm.
Ve babacığım sen de kendini koruyabileceğin hiçbir şey yok galiba.
Sopa var bir tane.
Sopa. <laughs> Gel babacığım beni takip et. Ben bir tane köy buldum. O köye doğru gidelim.
Gidelim hadi.
Gidelim babacığım. Babacığım gençler görmüş olduğunuz gibi orada bir tane bak. Bakın gençler çeşme var. O çeşmenin orada direkt babacığım burada dikkat et, tamam mı? Ben sabah gelirken de gördüm burada boğulmuş zombiler var.
Hı hı.
O yüzden babacığım yani dikkat etmemiz lazım. Senin canın birazcık gitmiş babacığım. Ben sana ekmek atacağım hemen buradan. Geçer dur bir saniye, babama şu kadar ekmek atacağım. Gel babacığım. Ekmeği ben sana şöyle atayım, dur. Ekmek orada arkanda. Basılı tutarak babacığım yiyebilirsin ekmeği. Basılı tut. Yiyor.
Evet. Ve babacığım bak evimizde böyle kaybetmeyiz. Bak heykele.
Karnım da acıkmış.
Heykelimize bak. Böyle evimizde kaybetmeyiz.
Oo evet. Çok güzel. Nereden bakarsak bakalım görelim.
Evet. Babacığım bak burada çeşme var. Aslında bunu ben yapmadım. Bu Minecraft'ta doğal olan bir şey. Şansla çıkan bir şey.
Burada da bir ev var.
Babacığım burası köy.
Hmm.
Köy buldum. Çok şanslıyız bak. Köyde babacığım iki tane yıkık portal var.
Aa, birisi geliyor.
Kim?
Orada bir köylü var.
Köylü, çocuk köylü babacığım o.
Aa, çocuk köylü gel buraya.
<laughs> Babacığım. Ama vurma.
Vurmam. Sana ekmek vereceğim gel.
Vurarsan babacığım. <laughs> Keşke alabilseler.
Vurur, vurursam ne oluyor?
Vurursan babacığım böyle partiküller çıkıyor ve Minecraft'ın yapısında şöyle bir şey var. Diğer köylülere söylüyor ve o köylüler sana bazı şeyler satıyor ya köylüler sana.
Evet.
O köylüler o sattıkları şeyleri sana pahalıya satıyorlar. Babacığım birazcık dikkat et.
Vay be.
Evet. Geçen ben babamın ekranına bakarak konuştuğum için ben orada hareketsiz kaldım.
Köyün içindeyim. Köyde kediler falan var.
Evet babacığım. Bak gördün mü iki tane yıkık portal var köyde. Çok şanslıyız.
Hmm.
Geliyorum babacığım.
Portal dedikleri neresi? Göster bakayım.
Bak babacığım yıkık portal var oralarda. Gel bak. Babacığım sen arkada kaldın dur.
Ben birilerinin peşine gidiyorum ama kimin peşine gidiyorum görmüyorum.
Gel babacığım gel gel gel.
Heh, gördüm seni.
Bak yıkık portal var. Burada sandıklar vardı babacığım. Ben sandıklardaki şeyleri aldım. Evet.
Ha, şu ateşlere basmıyoruz değil mi?
Onlar babacığım sadece yarım kalp canını götürüyor. Ama üstünde eğilerek yürürsen hiçbir şey olmaz.
Hmm, tamam.
Bak ben şimdi eğilerek yürüyeceğim üstünde. Bir şey olmuyor bak.
Hmm, tamam. Aha gitti.
Ama eğer kalkarsam gidiyor canım.
Evet.
Burada babacığım sandıklar. Ben bu sandığı topladım. Bizim evdeki sandıklara koydum. Yani bizim evdeki sandıklardan onları görebilirsin. Babacığım işte çöldeki köyümüzde böyle. Ve babacığım ben sana bir şey vermek istiyorum. Çiçek vereceğim sana.
Ver bakalım. Teşekkür ederim.
Şimdi attım bak arkanda. Çiçek.
Oo, çok naziksiniz.
<laughs> Teşekkürler.
Teşekkürler.
Ve babacığım burada işte çöl köylüleri var. İstersen babacığım eve gidelim. Evde bir şeyler yapalım istersen.
Evlerin içinde de bunların sandık falan var.
Evet ama babacığım onlarınki boş.
Hmm.
Evet. Ben bazı sandıkları topladım babacığım. Ve o renkli yatakları da bu köylülerden aldım.
Parayla mı aldın?
Babacığım daha doğrusu
Şurada havada bir şeyler var. Bunlar ne? Çiçek bunlar.
onlar babacığım şimdi kediler var burada, tamam mı?
Ha.
O kediler babacığım tavşanlara saldırıyor.
Allah Allah.
O tavşanların şeyi bunlar.
Ha. Köylüler bizim yanımıza geliyor. Vay be. Bana bakıyor.
Evet babacığım bak.
Bana bakıyor bu adam.
Köylülerle böyle ticaret edebilirsin.
Aa,
Babacığım neden vurdun?
Kusura bakma, yanlışlıkla oldu.
Tamam. Babacığım bu adamdan bak ticaret edemiyorum. Çünkü hocam bunun mesleği yok. Bu mesleksiz.
Hmm.
Ama babacığım eğer ben onun önüne böyle meslek yapabileceği bir şey verirsem. Diyelim ki babacığım önüne şey koydum.
Hı.
Diyelim ki haritacılık masası koydum. Direkt adam haritacı oluyor.
Evet.
Ondan harita alabiliyoruz.
Vay be.
Evet.
Adamın önüne demir koysam bana demirden bir şeyler mi satıyor?
Babacığım adamın önüne böyle demir bir şey var. Ona eğer bak bu çiftçi adam mesela.
Hı hı.
Bunun önüne şu gübreleyiciyi koyarsan babacığım adam çiftçi oluyor. Ve bizim evde de bizim evin yanında da bu adamdan var.
Hmm. Aa, buraya bir şeyler ekmiş.
Evet.
Bu ektiği şeylerden alabiliyor muyuz?
Ektiği şeyleri bak şimdi. Aldım bak havuç.
Aa, havuç.
Sana vereyim mi?
Ben de aldım bir tane.
Ama babacığım bazıları olmamış bazıları olmuş. Dur bir saniye şu yağmuru hemen durdurayım.
Aa, yağmur yağıyor. Vay be.
Aa babacığım bak. Sen babacığım kırdıkça adam tekrardan ekiyor. Bak biz buraları kırmıştık ya.
Evet evet, ekiyor.
Ekiyor.
Çalışkan adam ya.
Evet. Şimdi tekrardan şöyle yapayım. O oyun bug'a girebiliyor.
Vay vay. Havuç alalım, yeriz ya.
Yeriz babacığım.
Salata yaparız belki.
<laughs> Evet.
Havuç salatası.
Babacığım. Şimdi istersen eve doğru gidelim.
Gidelim hadi.
Ve babacığım bize çok fazla zümrüt lazım.
Ne yapacağız zümrütleri? Nereden bulacağız?
Zümrütlerle babacığım şimdi bizim evin orada babacığım böyle köylü var ya, çiftçi köylü. O köylüden babacığım. Aa boğulmuş var babacığım, dikkat.
Evet gördüm, oradan bir şeyler çıktı.
Dur. Bekle. Öldüreceğim onu.
Nasıl öldüreceğiz?
Birazdan dur ben onu öldüreceğim. Sen dikkatli ol. Senin elinde sopa var. O yüzden öldüremeyebilirsin.
Tamam.
O babacığım boğulmuş olduğu için sadece suda hareket edebiliyor.
He.
Evet. Normal zombi babacığım böyle bir 30 saniye babacığım suyun altında bekletebilirsen o orada böyle boğulmuşa dönüşüyor.
Hı hı. Vay, şeyi gördüm, evimizin olduğu yeri. Kocaman yapmışsın. Her yerden gözüküyor.
Bakayım.
Evet.
Senin oradan bakayım ben bir de. Ben de gözükmüyor ama neyse.
Ne kadar uzakta olursak olalım gözüküyor. Bak ben buradayım şu an.
Dur ben galiba şunu şöyle yapmam lazım buradan. Belki sen bana niye vurdun?
Buradayım dedim ya sana.
He tamam. Şurada babacığım düğme büyüklüğü 50 kalsın.
Bir tavşan var benden kaçıp duruyor.
<laughs> Ben hemen bir şey düzeltip geliyorum babacığım şu an.
Canın gitti mi sen ben sana vurunca?
Evet.
Hmm.
Oo ben ne yaptım babacığım? <laughs> Şuna bak çok fazla şey görüyorum. Gel babacığım buraya.
Ben şeye gidiyorum. Eve, eve doğru gidiyorum.
Bizim ev.
Ama çok iyi akıl etmişsin böyle büyük bir şey yapmayı. Aa, kaktüse çarptım, canım gitti.
Kaktüs çarpınca evet can gidiyor babacığım.
Vay be, kaktüslere bak sen.
Babacığım bak ben nasıl görüyorum.
Evet.
Benim ekrana bak.
Ya. Evet.
Şimdi babacığım benim birazcık dekorasyon şeylerim vardı. Onları da birazdan koyacağım ben bizim eve.
Güzel.
Şunu düzelteyim.
Burada biz bahçe falan yapamıyor muyuz?
Yapabiliriz ama babacığım onun için toprak lazım bize. Ve çöldeyiz şu anda.
Yukarısı toprak. Çöldeyiz, toprak.
O yukarıdaki yerde babacığım. Az önce ben babacığım ilk videoda videoyu bitirmiştim ya, o yer.
Evet.
Ben şu butonları da çölden almıştım.
Şimdi bunlar toprak değil değil mi bu kahverengiler?
O kahverengiler onlar babacığım terakota.
Hmm.
Böyle yapılar için kullanılıyor.
Birazcık toprak alıp oraya getirsek bahçe yapabiliriz kendimize, değil mi?
Evet, yapabiliriz.
Tamam.
Şunu da şöyle koyayım. Babacığım bekle. Ben hatta babacığım bir tane tünel kazdım oraya doğru. Böyle merdivenle gidebiliriz.
Evet. Bir bak bakayım bunlar toprak mı?
Onlar toprak, evet. Onlar toprak.
Ben buradan biraz alayım.
Onları babacığım ama bize onları böyle şey yapabilmek için kova lazım. Ve kova için de bize 3 tane demir lazım.
Aa, yere gömemiyor muyuz bu toprakları?
Onları o toprakları alabiliyoruz. Ama babacığım eğer bir tane tarla yapmak istiyorsak hem tohum lazım hem de şey lazım.
Hı.
Su lazım. Çünkü ekinlerin şey olması için.
Denizden su alamıyor muyuz?
Denizden babacığım su alabiliriz ama alabilmemiz için şey lazım.
Kova.
Evet, kova lazım. Kova da zaten az önce söyledim. 3 tane demirle yapılıyor. Ve babacığım ben bir tane maden buldum ha.
Hmm.
Evet. Bizim evdeki sandıklara gidelim babacığım. Sandıklara ben çok güzel şeyler buldum. Onları koydum. Gel babacığım hemen.
Neyse o zaman lazım olursa çiftçiye gider oradan alırız.
Evet. Hem babacığım biz madende zümrüt bulabilmemiz lazım. Zümrüt bizim için şu anda elmastan daha değerli.
Hmm.
Hem çöldeyiz babacığım. Ekmekler için babacığım şey bak ekmeğimiz artık tükenmeye başladı. 28 tane ekmeğimiz kaldı.
Evet.
En azından ekmekler 3-3 şey dolduruyor açlık barı. O yüzden şanslıyız.
Ama bayağı büyük yapmışsın sen heykeli. Her yerden gözüküyor.
Evet. Babacığım oyun dondu galiba sende. Çünkü oyundan ayrıldı diyor bende.
Reklam geldi.
Evet. Babacığım bak ben böyle şeyler de aldım. Portallardan buldum bunları. Ben hemen babacığım sana da vereyim. Babacığım göğüslük mü istersin yoksa şapka mı?
Ben tekrar girince alırım. Sen evin oraya git de.
Tamam, ben evin oradayım zaten.
Hmm.
Bunlar da babacığım evi yaparken kullandığım taşlardan artanlar.
O taşları nereden buldun o kadar ya?
Babacığım bu kumlardan kumları böyle kırıyoruz, tamam mı?
Hı hı.
Kumları ondan sonra birleştiriyoruz. Ondan sonra bak şu kum taşını elde ediyoruz. Bunları da birleştirdikten sonra bu kesik kum taşını, bunları da zaten şeyden aldım, çöl piramidinden.
Hmm.
Böyle şey dursun diye. Böyle eski bir ev gibi.
Evet. Babacığım.
Giremiyorum habire çıkıyor atıyor beni.
Bekliyorum ben. Şunları etini de yiyelim bari. Zor durumda. Babacığım, sence bu çöl yerinden ayrılalım mı?
Ben zaten giremiyorum. 2-3 kere attı beni. Sen devam et.
Tamam. Ederim ben devam. Ve video ne alaka? 12 dakika olmuş.
Hı hı.
Ve sen oyuna girebildin en azından.
Giremedim baksana gene reklam verdi.
Dur bekle. Hemen senin yanına gelip videoyu bitireceğim ben. Geliyorum. Allah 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 Allah.
Tepedeyim. Evet.
Geliyorum. İsmin gözüktü. Geliyorum.
Aha seni gördüm.
Ben de.
Ama heykel.
Değil mi? Ama babacığım gerçekten de ben oradaymışım gibi gözüküyor.
Evet tam karşımdaymışsın. Buraya bir tane merdiven mi yaptın sen?
Evet. Evet, oradan böyle aşağıya inebiliyoruz ama babacığım ben hemen senin yanına geliyorum. İstersen inme. Hemen zaten videoyu bitireceğim.
Gel hoş geldin. Bak bir yanında dur orada. Bana doğru bak. Ha benim ekranım gözükmedi mi sende?
Evet.
Tamam.
Bakıyorum.
Tamam. Tamam tamam. Ben ikinizi beraber gördüm de.
Evet tamam. Hemen babacığım ben şuradan bakış açımı değiştireyim. Evet gençler, bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ve bay bay.